Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, köye gidiyoruz. Bir köy gezintisi, köy yaşantısı nasıl olur ona bakacağız. Sabah yeni kalktım, şu an çok erken. E, o zaman köyde görüşürüz. Dün köye geldik. Başlangıcını yapmıştım. E, ama dünden sonra evde oturduğumuz için hiçbir şey yapamadık. O yüzden bugün e, üst evden çıktık. Alt eve geldik. Hamur yapıyoruz. Birlikte sobamız burada, teyzem burada, anneannem içeride. Anneannemi göstereceğim şimdi size. Anneannem burada hamurun içini yapıyor. Kıyma, sucuk koyuyor içerisine, soğanlar var. Ne koydun anneanne içine şimdi sen?
Şimdi ben baştan soğanını kavurdum.
Hı hı.
Ondan sonra kıymalarını attım.
Hı hı.
Daha lezzetli olsun diye bir bükme de sucuk doğruyorum içine. Ondan sonra karabiberini, tuzunu,
Baharatlarını yani.
kı-, kı-, kimyonunu, ne baharat varsa onlarla da lezzetlendireceğim. Hamurumun içine koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Gökçe orada bana yardım etmeye çalışıyor şu anda. Video çekiyor. Geliyorum. Ve şu an teyzem burada hamurun bezelerini açıyor. Ben hemen size arka kamerayı alıp gösteriyorum. Teyzem hamuru bezelere şu anda ayırıyor bu şekilde. Sonrasında bunları yuvarlayacak ve sonrasında da açılacak hamurlar. Şimdi biz on kişi yiyeceğiz. <laughs> on kişi de on dört hamur çıktı. Teyzem on dört hamur olarak karmış. Şimdi yuvarlıyorlar. Yaka mikrofonumu diğer evde unuttuğum için şu an normal çekiyorum. Sesim biraz net gelmeyebilir. Kusuruma bakmayın. Hamur işleri bittiği zaman biraz bahçeye gideriz. Bahçede de dolaşırız. Bugün normal bir köy vlogu yapmak istiyordum ama dediğim gibi şu an kış olduğu için hiçbir şekilde bir şey çekemiyorum. Evdeyiz genelde. Yazın daha güzel videolar çekerim, çekeceğimi düşünüyorum. Şu anda teyzem hamuru açıyor. Açtıktan sonra dikey bir şekilde kesilecek. Sonrasında böyle de kesilecek. Bunlar kare haline alacak ve biz ona kulak hamuru diyoruz. Başka yörelerde başka isimler kullanıyorlar. Fakat biz o şekilde şey söylüyoruz. İçine kıyma doldurulup mantı gibi kıvrılacak ama üçgen bir şekilde kıvrılacak. Şöyle içimiz hazırlanmış. Anneannem şimdi tuzunu atacak.
Kekiklerini atıyorum. Karabiberini.
Kimyonunu. Şimdi hamur haline gel. Hamurun içine konacak hale gelinecek.
Anne siz macir mısınız, manav mı?
Macir. Neden sordun?
Şimdi konuşmalarınız değişik ya.
Hı hı.
Soracaklar o yüzden.
Macirız macir. Tuz, tuz az biraz atıver.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Dedem geldi.
Kolay gelsin. Ama bir bocuk aldım işte ama.
Size şeyi getirdim, iç harcını getirdim de tuzu biraz azmış. Az tuz dökecekmişsiniz.
Güzel.
Kuru suyla mı oğlum?
Nasıl yani?
Tuzunu biraz az koymuş anneannem. Orada tuz kalmamış herhalde. Tuz koyacakmışsınız.
Beğenmezsen de ben beğenirim bilmem ya.
Aa, not almış dedem.
Güzel güzel.
<laughs>
Güzelmiş. Senin vardı sanki öyle bir tane.
He.
Buranın
Annem burada kesiyor.
Yiyecek mi oğlum?
Teyzem burada açıyor.
yıkayayım da yesin.
İç harcı koyulacak.
Yıkansın o ya, şey olmuştur.
Şimdi içine kıymalarımızı koyuyoruz.
Of ya Rabbi ya Resulallah.
Sonra bir taraftan Zümra katlayacak. Katla Zümra, bakayım bir göstersene.
Hadi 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 çabuk hadi bekleyiz lan.
<laughs>
Bekle.
Video çekiyorlar.
Bak Allah benim günah sokacaksın ha.
Video çekiyor.
Bak çekeyim sizi de koyayım mı? <laughs> Kavga ederken.
Çek sen şunu çek, çek sen bunları.
Nineyle dedenin kavgası da.
<laughs>
Bunlar.
Gelir jandarma alma ama. Görsün o zaman.
O zaman kızandan ağlama başlayınca tepinirsin sen de.
Se- şey bez getireyim yani onu yay orayı sen yeniden yaz bir tane
Kaos.
İşte ondan şey yaptım.
kat.
Kaos, kaos.
Ne?
Teyzem az önce bize bir şey gösterdi. Asıl kulak böyle oluyormuş da üşengeçler böyle <laughs> yapıyor. Kaynayan suyun içerisine biraz tuz atıp bunları haşlıyoruz. Normal mantı haşlar gibi. Bu şekilde hamurlarımız hazır. Afiyet olsun. Size değişik bir şey göstereceğim. Bunu daha önce o kadar çok merak edeniniz oldu ki. Şimdi bunun ne olduğunu size tek tek açıp göstereceğim. E, orayı gösterebilirsin şu an bir. Bakın şöyle bir e, sarmaşığın üzerinde yetişiyor. Ve hemen gel. Burada kesip bunu size gösteriyorum. Bakın önce ucunu böyle açıyoruz. İçinden zaten çekirdekleri çıkıyor böyle. Şimdi bunu soyacağız. Bakın. Böyle. Bunların çekirdekleri Nisan ayı gibi ekiliyor. Ekildikten sonra sarmaşık oluyor. Az önce gösterdiğimiz gibi dallardan sarkıyor. Bakın gördüğünüz gibi alttan böyle zaten çıkıyor. Bunun adını sormuştum. Herkes çok ayrı şeyler söylemiş. O yüzden ben doğrusunu ve gerçeğini söyleyeceğim. Bunun <laughs> doğrusu lif kabağı. Daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama doğal lif olarak geçiyor. İçerisinden dediğim gibi tekrar şöyle tohumları çıkıyor. Bunları ekebiliyorsunuz. Doğal lifi sabunun üzerine yapıştırarak yüzünüzde, bulaşık yıkarken, banyoda her türlü kullanabilirsiniz. Bunu böyle keserseniz banyoda bulaşık teli yaparsınız. Bakın hala çıkıyor. Uzunlamasına keserseniz bu şekilde banyoda kullanırsınız. Bugün de köyde, değişik ortamlarda değişik ürünleri birlikte gözlemledik. Baktık, çok merak ettiğiniz bir üründü çünkü. Ve e, herkesin merakının da gittiğini düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup videoya yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.